Ay aslında kıpırdamayınca çok acımıyor ama kıpırdatınca çok ağrıyor. <laughs> Hayır Emre'cim. Bu yeteneğimin karşısında kim durabilmiş de sen duracaksın ya. Kendine gel bir silkelen. Çok iyiyim ya. Hayır çok zekiyim. Mükemmelim.
Aa, Yeliz, dinlenseydin ya niye kalktın hemen?
Gelen giden yok değil mi?
Yok, bir şey istiyorsan bana söyle.
Geçin geçin. Ay Aliye teyzeciğim. Sizin üzülmenize daha fazla gönlüm razı gelmedi.
Ne oldu? <laughs> Nasıl yani? İyi misin sen?
Gayet de iyiyim.
Hepsi numara mıydı? Kaza falan?
Ya siz ne sandınız? Ben de o hicran denen paçoza papuç bırakacak göz var mı hiç? Sahi nerede o?
Gelmedi daha. Hastası varmış ya.
Ay Rabbim, Rabbim inşallah da gelemez. Neyse, o gelene kadar bir keyif kahvesi içelim. Ay, ay çok, çok kötü. Ay çok kötü ağrıyor. Dikkat edin.
Çok sağ olun Kadir Bey. Çok teşekkürler.
Ay ben çok feci düşmüşüm, benim çok acıyor.
Ah canım.
Tabii, memnuniyetle. Olur, daha iyi de olur yani siz nasıl isterseniz. Tamam, o zaman biz yola çıkarken size haber veririm. Tamamdır, görüşmek üzere.
Emreciğim, daha evine mi gidiyoruz? Ay, ne zamandır baş başa vakit geçirmiyorduk. Çok iyi gelecek bu bize.
Sen istersen gelme Yeliz. Evde yat dinlen.
Ay yok. Yok canım, ben orada dinlenirim.
Tabii tabii. Hava değişimi iyi gelir. Temiz hava, aile ortamı. Daha ne olsun?
Hazırlanayım mı ben? Çıkacak mıyız hemen?
Sen bilirsin. Hadi kızım.
Tamam, ben hemen hazırlanıyorum. Nerede kalmıştık Aliye teyzeciğim? Ah, baş başa kahve içecektik sizinle. Artık ben o kahveyi müstakbel nişanlımla dağ evinde içerim.
Desene, boşuna telaş etmişim. Emre ile aranız bozuldu diye.
Aynen öyle Aliye teyzeciğim.
Beni biliyorsunuz. Ben bir şey istersem alırım.
Hazırlanayım.
Hadi bakalım şunu da iç. Oh, afiyet olsun. Yarın da en sevdiğin sebze çorbasından yaparım. İstediğin gibi bol limon da sıkarım.
Oo, bitirmişsin Derviş amca. Ya abla ben de bir iki meyve falan aldım ama ilaçlar yani ateş pahası. Param yetmedi benim.
Tamam tamam, ben şimdi hallederim.
Sen şimdi buradasın nasıl olsa. Gideyim ben de pastaneye bir iki işin ucundan tutayım. Yoksa Derviş amcasını bahane et der.
Tamam canım, çantamı alayım birlikte çıkalım.
Tamam, ben de şunları bırakayım.
Yani dükkan sizin olacak ama işletmeye yine ben devam edeceğim. Öyle mi?
Verdiğiniz ücret sadece devir için. İşletme için ayrıca maaş alacaksın.
Ben bu kadar kâr ettiğime göre belli ki sizin patron cukkayı götürüyor. <laughs> İyi, hadi bakalım. Hakkımızda hayırlısı. Senin ne işin var burada? Kusura bakmayın. Çık dışarı. Başımı belaya sokma. Yürü.
Yeni patron istedi burada çalışmasını.
Tövbe tövbe. Burada benim böyle bir adama ihtiyacım yok ki.
Celal Bey, imzayı attınız artık. Sözleşmeye harfiyen uyacaksınız. Patron ne diyorsa o. Bu çocuk burada çalışacak.
Üf, Allah Allah. İyi, çalışsın bakalım. Elimi kolumu bağladınız zaten.
Tamam mı o halde? Tekrar hayırlı olsun.
Sağ olun.
İyi günler dilerim. Hadi iyi çalışmalar genç.
Nereden başlıyorum?
Git bulaşık yıka. Bir tek orada görmem yüzünü. Yürü.